Selam. Ben Melis ve bugün sizlere cumartesi gününde neler yaptığımı göstereceğim. Öncelikle güne sanki şu an kalkıyormuş gibi göstererek başlıyorum. Aslında saat yedide kalktım. Saat on falan. Hemen çoraplarımı giyip terliklerimi de giyiyorum. Kat kat giyindim yani. Sonra yürüyorum ve tamamen koltuğa oturup bize bahçeyi gösteriyorum. Kulaklığımı takıp bir şeyler izleyeceğim. Yani kendi kanalıma bakacağım anlamında söyledim. Sonra bir tabletimi açıyorum ki saat on olduğunu fark ediyorum. Yani bir şaşırıyorum hemen. Sonra bir şeyler bakacağım dediğimde, yani kanalıma bakarak yüz beş abone olduğumu öğreniyorum. yüz aboneden beş abone daha almışım. Daha on saatte. Yine bahçeyi çekiyorum ve patates kızartmaları. Sonra biraz salıncakla sallanma kararı alıyorum. Salıncakla sallanıyorum ve yine bahçeyi çekiyorum. Sonra saçımı tarayıp giyiniyorum artık. Kombinim bu şekilde. Şimdi biraz kombinim üzerimde görün bir de. Bence ben çok beğendim. Bir de patatesleri yiyorum ve çayımı içip bitiriyorum.